Merhaba arkadaşlar. İlk videomla birlikte sizlerleyiz. İlk videom diyorum çünkü kanalı yeni kurdum. O yüzden bundan sonra merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha sizlerleyiz diye gireceğim. Minecraft çekeceğiz bugün. Ben bir tane kurdum zaten. Dün gece çek çektim de çekemedim. Bir tane kod girdim arkadaşlar, köy. Girmek isterseniz siz de girebilirsiniz. T V diye. S T V işte. S T V. Böyle direkt köyde doğuyorsunuz. Bir tane chest vardı. Neredeydi o chest? Burada mıydı? Evet, zaten niye burada dolaştım ki? Burada gelseydim direkt. Arkadaşım söyledi bana da kodu. Chest'te güzel şeyler çıkıyormuş cidden. Oo, direkt gözüme diamond battı. Evet. O üstlük de verdi ve demir kılıçla taş kılıç. Evet. Cidden çok güzel şeyler çıktı. Bize birazcık küçük de kesmemiz lazım. Sıkıştım lan buraya. Aa, koyun, koyun varmış lan. Koyunları keselim hemen. Hem de bayağı varmış. Lan. İnek falan da var lan bayağı bir. Kaçamazsın. Ona sessiz sessiz yaklaştım ve vurdum bir tane. Galiba bir inek sürüsüne rastladık. İnekler sürü halinde gezer, bunu bilmiyor muydun? Öl lan artık. Anneni öldürüyorum lan. Öldürdüm lan anneni. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Babanı da öldürdüm. Seni de öldürdüm. Gel buraya. Sen de öleceksin. Öl pislik. Kaçarken öldürdüm. Ne kadar cani oldu. Lan ama çok hayvan varmış ya. Tam benim iki günlük yemeğim çıktı zaten ulan. Tek attım. Zaten tavuk. Oh, hiç domuz kesmedim.
Domuz da varmış. Domuzlardan şu. Arkadaşlar birazcık hastayım da. Zaten tam hasta olunacak hava. Kar falan yağıyor her yerde. Başka hiç domuz yok mu ya? Bir tane mi var? Ana at sürüsü de varmış lan. Bütün hayvanları kestik mi biz? Doğradık hepsini. Bütün hayvanları doğramış. Küçük keselim. Diamondlarım da yanımda. Oh. Arkadaşım diamond çıkıyor dedi ama hiç inanmadım da. Çıkıyormuş işte. Size de C D verdim arkadaşlar. S T V. C'de bunu yazarsanız bu köy çıkıyor. Köylülerden alıyorum. Ana havuç. Hop, havuç. Oo havuç. Ben bunları yiyebiliyorum değil mi? Aynen. Havuç niye yenmesin canım? Şimdi havuçlar benim. Git buradan. Nasıl kaçıyor? Seninle işimiz var Necati. Öl Necati. <laughs> Cinayet işledim evin içinde, kimse görmedi. Tamam, gidiyoruz. Bak bak gene geliyor yavaş yavaş. Ha, ben sana hiç demedim mi? He? Evin içinde bir cinayet daha olacak. Necmi sen de öl Necmi. Neyse. Lan oğlum. Hayır. Gel lan buraya. Nurullah gel buraya. Nurullah. O da kaçtı. Bu köylüler çok korkak olmuş. <laughs> Direkt kaçıyor. Tabletten oynadığım için bunlarla değiş tokuş da yapamıyorum.
Bak. Necmi. Köyde kaç tane Necmi vardı lan? Üç tane mi? Kendim kafadan uyduruyorum. Bu kadar kütük yeter herhalde. Çünkü güneş batıyor. Ve ben daha şuradaki fırınları alacağım. Kendim fırın yapmayacağım tabii ki. Evet, bizim evimiz burası. Bir tane crafting table, birazcık çubuk, stick. Tamam. Kazma yap. Kılıcımız var zaten. Tahta kılıç bana yeter. Ama yine de güvenlik amaçlı yapacağım. İçeri kim girdi? Nurullah gel buraya. <laughs> Oha, tek attım lan. Daha gidip dışarıdaki şeyleri keseceğim. Kapı kırılıyor muydu lan? Ben hard'a almadım değil mi? Hard'a aldıysam zombiler kapıyı kırabiliyor. Yok canım, ben hard'a almadım. Hard'da değil şu an. Normalde. Bak. İsmail video çekerken mesaj mı atılır ya? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, videoyu burada durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle bir yatağımı koyayım da ben. Biz de yaptık zaten. Çiçek ne ara geldi lan bana?
Arkadaşlar bir dakika. Evet, şimdi şey yapacağız. Dışarı gidip o fırınları almam gerek. İlk önce dışarıyı bir kolaçan edeyim. Kolaçan ediyoruz. Oha, Enderman var. Gözlerine bakınca mı saldırıyordu, ne oluyordu? Aa, yere bloğu koydu valla. Geri aldı. Ne yapıyor bu salak? Bana bakıyor. Bu Enderman beni öldürür. Koş. Evet, koş. Procu. Ben proyum. Dan dan dan. Enderman inşallah evime gelmez. En iyisi uyuyayım da o gitsin. Sabahları dolaşmıyor bunlar genellikle de. Sevmem. Enderman'leri hiç sevmem. Her zombi yanıyor, bak sesi geliyor. Ha, ben kömür almadım ben hiç. Ben hiç kömür almadım. Bir tane taş kazma yapalım. Haydi dışarı. <laughs> Buraya gelmiş ölmüş bak. Kapıya vuracaktı kesin. Ben burada kömürler nerede biliyorum. İşte burada. Oo, daha üstümüzde de var la kömür. Vallahi bayağı bir kömür çıktı. Alalım şunları. Taş da kıralım da.
İskeleton falan yoktur inşallah. Köyde. Tamam, kömürleri de kırdık. İkinci bölüm bir maden arayışına çıkarız. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.